Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız. Bugün Roblox'ta zombi oynuyoruz. Ve yine bir sisli oyundayız. Hangi haritadayız aga? Arkadaşlar bakın şuradan levelimi görebilirsiniz. 52 levelim, bugün 60 level olmaya çalışacağız. 60 level nasıl olacağımı bilmiyorum. <laughs> Zombiyim, bakın benim elimde beyzbol. Ben beyzbol seven bir zombiyim.
Şarkı var.
Ne biçim zombi ya bu? Yani sevmediğim item. Aa, bir kill kasmaları lazım oğlum. Ben gelin bari beni öldürün. Ah, gittik. Çocukta eski şey cihatör çalıntı şeyi var. Şeyi göremiyorum bile şunu. Bende ok var, bir de bu var. Ya şu çocuk hep önüme çıkıyor ya. Ya aynı serverdayız galiba onunla biz. Çocuğa ben arkadaşlık isteği atmıştım bu arada. Ya bence bu çocuk ama arkadaşlık yaptık sana. Çocuk arkadaşlar şu. O işte. O kadar bırakın. Ben bir türlü içeriye giremedim bu arada. İçeriye girdim, kimse yok. İşi gücü bıraktım, kimse yok. İçeriye girdim, kimse yok. Henüz.
Beni çek.
Oo, 77. 77 kilo vardı bizim 52 gelişmedi. Yok. Oo, işte bu benlik zombi. Bay bay. <laughs> Gelmeyecek misin bir daha, yoksa ben seni öldüreyim mi? Kalkana kadar bu biraz şöyle ok tutarız. Haliyle sen de böyle ölmüş. Ya arkadan bir de bu zombi geliyor ya. Ölmedin mi sen hala? Hop. Yavaş. Öldüm. Ayı ayı. Ay zombi. Canım gitmiyor. Neredeyim ben? Ya öldüm ya. Ne oluyor ya? Bu haritayı hiç sevmiyorum. Ramzi. Ne yapıyorsun Ramzi? Ramzi. Ne oldu?
Yeter artık, yeni atmadım diye.
Oyundan çıktı.
Bir sürü şey var lan onun baharatı var.
Brawl Stars'a girdi. Şu an tabletim şeyle alıyor.
Metrodan atıyordu. Artık herhalde metro telif atmaya başladı.
Aga ne oluyor ya?
Öyle göstermiyor.
Tablet elimin altında. Aga ben bu hepinizi öldürüyorum.
Aranızda çikolata yok. Bye. Ben 10 yaşında falan değilim. Şu arkadaşlar üstte gelen GM'ı size söylemeyi unutmayayım yani. Bu GM, bu da Sensei Mortis. Mortis. Oo, kulübe bakın ne 100 tane şey yazmışlar.
Sakata çaldı mı?
Oo, yok artık.
Hem adamın konuşmasını beğenmiyor hem izliyor.
Yeni yeni efsane
Yani ben ne anladım?
İzlemedim sadece başlığını gördüm.
Ömer kulüpte ayrılmak yani.
Aynen. İçine de bir bakayım dedin.
Millet adamız. Arkadaşlar ben adamızın şu kulübündeyim. <clears throat> Kral Arda.
Ben ne kadar
Adamız kulüp etiketi 0 Eray Pro. Arkadaşlar
Ya çek.
Cem'e arkadaşlık isteği gönderdim. Bozkurt.
Ya çek ya.
Bu Bozkurt benim üye. O Bozkurt falan var ya arkadaşlar.
Siyah bunları istiyorum ya.
Mal ya, herkese dalıyor.
Arkadaşlardan.
Salak ya. Onun kitlesi çok salak değil mi?
Abi abi abi.
Biliyorum var mı o?
Team X. Oo,
Çok gıcık abi ya. Adamlar tamamen komik
çok arkadaşlık isteği Ne kadar çok arkadaşlık isteği atmışlar değil mi ya? Bu kadar arkadaş fazla değil mi arkadaşım?
11
Bıra bıra bırak.
4 daha kaç yapar?
15 yapar yani, nasıl sayısalcısın sen ya?
Evet. Oğlum ben
Anaynan.
konuşmak için oynadım. Bilemiyorum
Bedavada artık bende sıcak bölge var. Yeee.
Lan bu hesapta para yok.
Sıcak bölgede ben burada çok iyiyim. Sıcak bölgede bu var ya. Efsane. Bir ara benim sıcak bölgemi doldurmuş. Koş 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 koş. Oo, bizde yeni karakter de var. Merak Cox. Merak Marak. Nita git buraya, git buraya, git buradan. Nita git buradan. Öldük arkadaşlar. Şimdi tek başımıza oynamamız lazım. <laughs> Şaka şaka.
Arkadaşlar ben de şimdi onun ikinci tarafı ele geçireyim bari.
İyi. 10 dakika falan geçti herhalde.
Bundan 10 dakika mı geçti?
Aa gittim ama. <laughs>
20 dakika falan yani en son saati söylediğimden beri.
Ya yok ya.
Arkadaşlar alıyorum şu an burayı, ele geçirdim aga ben.
Mesela ya.
Rahat olun.
Nereye gidiyor?
Tamam ya. Tamam ya.
Ay biz 50'yiz. <laughs>
Hadi biraz Formula 1 izleyelim.
İzliyorum. Hayırlı izlemeler.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Gireyim.
224 saat sonra Formula 1'imiz yok mu?
<laughs> Ben oraya girmeye çalışıyorum. Aga mekanı dondurdular. Onlar şimdi oraya gideceğiz. Biz de bu Jackie ile Jackie buraya alsın. Bul geldim. Bul yardıma geldi. Geldim geldim. Aga Allah aşkına git ya.
Gitmese daha iyi sanki ya.
Ya git ya şuradan 2 dakikalık alt tarafı bir işimiz var. Ya git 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 git. Allah Allah. Aa onlar mekan dondu. Bizim mekanımız açıldı. Aa maç bitti. Maç bitti. Ezildiler. Ha ha ha. Ve kazandık. Zafer.
Necati, ne haber?
Ne? Ne haber?
İyidir sen.
Ben iyiyim. Senden?
Tutarım ya.
Brawl Pass. Brawl Pass etkinleşti. Brawl Pass. Bu Brawl Pass'ı mı alayım? Bu Brawl Pass'ı mı alayım? Hangisini alayım? Hiçbirini almayayım. Ücretsiz. Ücretsiz karakter bu işte. Dur bakayım ben kronomatik. Hoppa. Dede. Dede burada bakın. Dynamike gibi ses çıkarıyor burada. Bakın Dynamike burada. Aha. Dynamike. O gözüme de attı dayı.
Nerede anne?
Gözüme atma abi. Şuraya attı var ya. Seni seviyoruz Tik. Bay bay. Bak çok güzel. Tak tuk dik. Nasıl? Bir daha yap bakayım.
Sen beyaz olmuşsun.
Aksesuar! Bizim aksesuarımız yok. Sıcak bölge oynuyoruz bu arada. <laughs> Sıcak bölgede ultim olunca hemen geçebiliyorum. O sıkıntı değil işte. Diğer hiçbir karakter yok. Görmezlik. O görmezlik lazım işte Leon'la. Hemen zaten herkes burayı alıyor.
Kırmızılar da buraya alıyorum. Ya kırmızı git ya. Geliyor tek başına bize dalmaya çalışıyor. Beyler bir dakika, ben ona gideceğim, oraya ele geçeceğim. Ben şimdi geleceğim, bunların burayı da alacağım. Ya sen beni tek başına nasıl öldüreceksin ya? Beni öldürmek için El Primo lazım onun yanında. Oo, öldük. Hayır ana, nasıl ele geçildi? Geliyorum. Bye. Öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım. Biz şu an kurtardık bayağı bir. Şu kolt var ya, şu kolt. Şu kolt çok fena işte. Aa, burası dondu. Şimdi biraz onların oraya gitmesi lazım. Bizim iki tarafta donarsa öldük biz. Ve dondu. Maç bitti. Kazandık. Yine kazandık. Hatta o sefer bir kere öldük, öyle kazandık. Bir kere öldüm. Abi sana şu karakter tanıdık gelmedi mi?
Bakayım.
Bu var ya senin ay gibi dediğin elinde sopalı. Bu karakter tanıdık gelmedi mi sana?
Hmm. Clash Royale'de mi verdi bu?
Evet. Aa, çünkü şey kılıcı falan ya. Kılıcın ucu kırık. Ondan anlamıştım ben. Şimdi biraz daha sıcak bölge oynamayalım. Biraz da tek hesaplaşma oynayalım. Bir ara kulübümün adı falan <laughs> Job Fitlancı'ydı. Colt geldi şu an. Colt beni oradaydı. Ya hile var ya. Colt beni sıkıştırdı orada, ben o yüzden öldüm. Yoksa ben yenerdim onu. O Colt var ya, o Colt'u onu döveceğim o Colt'u. Fatih Sarı altı döveyim. Colt seni dövecekmiş ya bu. Yok ben nasıl döveceğim ki? Şimdi döverim.
Adam su açıyordu canım yine su çekti ya.
Ne bileyim bakalım ne dedim.
Önlerinde Red Bull var bir de Allah'ım.
<gasps> Oo nasıl kaçtım? Oo yok artık. Adamda hile var ya. Ultisini bırakmış, hiç kullanmadan beni öldürdü. Ultisini kullandı ama ben de öldüm bak. Diye. Çünkü bir hile kullandı o. Ne? Sen çok oldun ama.
Bu ne ya böyle?
Ne oluyor ya?
Ne dediği anlaşılmıyor.
Ben bir yüzüme su çalacağım bir. Ne haber?
Ne haber?
Yastığı niye yere attın?
<laughs> Neyse arkadaşlar, video yapacağım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.